Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre.
Ben de Kenan.
Bir dakika. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, Nether'a gidiyorduk en son sanırım. Hatta hani şöyle whoop yapıp çıkmıştık.
Evet, Tekkit serisinin, evet, şimdi cidden gidiyoruz. Ben gittim. Tekkit serisinin yedinci bölümü oluyor sanırsam.
Evet. Benim...
Aha, direkt doğduğumuz yerde quartz var. Kazıyorum.
Tamam. Aha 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 Glowstone'a bak.
Quartz ne için? Nerede?
Burada.
Oha, çok iyi. Burada tek...
Glowstone'un texture'ı manyak ya.
Ah!
Ne oldu?
Bir şey, quartz'ın içinden o neydi? Fish vardı ya, bir şey fish.
Silverfish.
Ha, o çıktı bir anda.
Aha, tüh ya.
Vurdu. Keşke onları evcilleştirebilsek. Burada değişik madenler var. Bu ne? Quartz değil bu.
Kaz ya hepsini.
Bu ne? Nether, ha, Nether Iron Ore. Bu Tekkit'in getirdiği şey.
Ha, pişirince şey olacak işte.
Ha, bir de arkadaşlar Tekkit'in özelliği, hani şu zemine bir bak Emre.
Aa, Tekkit'in değil o ya. Şey, bak.
Pardon, Sphex, Fox'ın şeyi. Bence çok güzel hacı.
Abi çok iyi. Bu neydi?
Hmm. Boş ver. Bir şey yok.
Kenan sana Pigman niye koşuyor?
Niye koşmasın? Vursana biraz. Bak.
Sıkıştı.
Hı.
Aa! Höt. Höşt. Höşt.
Hı. Şimdi glowstone'ları alacak mıyız hepsini?
Hmm, yakındakileri aldım ben.
Alalım.
Ha, o bir de orada varmış.
Evet, bayağı iyiyiz yalnız. Normalde zor ulaşılan şeyler olurdu bunlar. Gerçi Tekkit'te de ışık, ne bileyim. Gerçi ışık yapmak için kullanılıyor mu glowstone?
Hı hı.
Tekkit'teki özel ışıkları yapmak için.
Tabii canım.
Abi Ghost da vuruyor hani, sallıyor, bir isabet edecek bir gün ama.
Oh!
<laughs>
Abi bunlar bize niye dalıyor?
Ne?
Bunlar!
Ay. Niye dal Niye dalmasın?
Kenan!
Sen neredesin?
Ee, Ghast'ın öldürmeye çalışıyorum.
Ben de ona oy patladım.
Çekil yanımdan.
E, çekilin.
Hadi Ghast, hadi hadi.
Vursana. Tamam, ben de biraz maden kazıyorum. O Nether Diamond mu bu yoksa? O Demon Nether Diamond buldum Emre.
Oha.
Bilmiyorum değerli mi oluyor? Normal Diamond'a çevriliyor mu ama
Çevriliyordur hacı.
bir şeyler oluyor, anlamıyorum da.
Bence etrafta koşuşturup Nether Diamond arayalım.
Abi bu kadar kolay bulunuyorsa zeminde direkt. Gerçi kolay bulunmuyordur mutlaka da.
Balına tabii.
Hayır, bir baktım Diamond'a benziyor diye. Bir dakika. Skype'ten mesaj geldi. Bir şey bana vuruyor ha.
Aha.
<laughs> Az kalsın ölüyordum.
Hayır. Arkanda hala.
Evet biliyorum. Bir, aha öldürdüm. Bir dakika. Bir dakika. Hemen geliyorum.
Ya öldün mü?
Evet. Oha, öldün mü?
Ya. Üf, dur geleceğim. Bir Skype'tan mesaj yazmam gerekti de. Geliyorum hemen.
Ulan Kenan, her tarafa item saçılmış. Oğlum magma küp bir git ya. Oha bu ne abi?
<laughs> Magma küp mü? <laughs> Evet.
Abi üstüme şey yağıyor resmen, pigmen.
Nedir? Tehlikeli yer hacı. Gerçi ben de ne orada mesaj yaz.
Ya Skype'a baktın abi sen de yani.
Ama Skype'a niye baktım?
Ne, ne oldu?
Kim için? Ayşe için.
Ya baksan ne yazar, bakmasan ne yazar? Öldün.
Ya geliyorum nedir? Alacağım eşyalarımı. Sen merak etme. Bu arada Sphex'i, Sphex mi nasıl okunuyorsa texture pack'imiz.
Hı hı.
Sparks mı nasıl?
Neyse ne işte.
Sevmeyenler de olmuş. Ben niye sevmediler anlayamadım.
Ben seviyorum.
Çok güzel yani. Hani tek normal Minecraft'ta kullanmaya gerek yok ama.
Kenan sen normal dünyadayken bir e, linking book muydu ne, öyle bir şey var, ondan yap.
Hı. Tamam. Sen benim eşyalarımı aldın değil mi?
Hmm.
Zırhlarım falan.
Evet, evet.
Tamam. Linking book nasıl yap?
Ondan iki tane yapacaksın. Bir de stand yapacaksın ona.
Linking book. Tamam. Bunun tarifi çıkmıyor.
Ya.
Tarifi çıkmıyor bunun. İnternetten bakmam lazım.
Linking book çıkıyor abi. Büyük L falan. Book yaz direkt çıkıyor.
Tamam hayır book çıkıyor. Üstüne basınca tarifi çıkmıyor.
Ha. Ya onu araştır internetten. O şey e, portal gerek olmadan şey yapıyorsun direkt.
Ne işe yarıyor? Evet.
Hani Nether'da belli bir yere gidiyorsun.
Hmm.
Ev yapacağız ya Nether'da, bak buldum ben yeri.
Evet. Tamam ben araştırıyorum nasıl yapılıyor. Tekkit Linking.
Aa, Diamond. No. Evet, Diamond'dır.
Diamond mı buldun?
Ama gidemem, çok fazla şey var. Ben şu evi bir yapayım.
Oha, direkt normal kitabı koyuyorsun, Linking Book oluyor galiba.
Ha, o da olabilir. Ama olduğun yer önemli. Evin içine yap. Şey, portalın yanına yap. Nether portalın?
Hmm, bir dakika şimdi. Normal kitabımız
Var.
nerede? Chest. Ha varmış evet. Kaç tane gerekiyor dedin Linking Book?
İki.
İki tane. Yalnız bende ha bunu farklı bir crafting table'da mı yapmam lazım?
Yo. Kendi evet.
Creation, Linking Book. Hmm. Hmm. Emre.
Hı.
Şimdi şöyle normalde bunu crafting şeyine koyuyorsun oluyor.
Hı.
Bende olmadı.
Hı.
Niye olmuyor? Ve Linking Book'un ismi niye mavi yazıyor mesela şeyde? Bizde aktif falan mı değil?
Yo, ne bileyim, normalde oluyor.
Yani şu an bakıyorum hani creation'ını yazmış adamlar. Hmm. Dur bakayım başka bir şeylere bakıyorum.
Hmm. Heh, linking book. Yok yani buldum crafting'ini de yani.
Ya yap işte, bilmiyorum nasıl yani.
Yok olmuyor işte hacı, belli crafting'i.
Wikisinden baktığına emin misin?
Hı, evet. İkisi farklı iki siteden baktım hatta. Şimdi niye olmuyor ben?
Hmm, ya.
Hmm. Uf, niye olmuyor?
Bilemedim.
Hmm. Neyse Nether'a geleyim o zaman, ne yapayım? Başka ne yapmak gerekiyordu sen onu söyle.
Aa, o şu an o lazım yani.
Ya olmuyor ama linking book hani.
Ya o işte bizim evimizi yapabilmemize izin verecekti hani.
İşte de hani olmuyor. Hop, Enderman mi? Enderman sesi niye geldi? Hmm. Neyse.
Gelir arada öyle.
Hmm.
Hı. Olmadı yani.
Hayır, to create one simply place a book in the crafting window diyor.
Sen kendi inventörünü yaptığından emin misin?
Ben kendi inventörümde de denedim. Ama crafting table'da da denedim.
Allah Allah.
Hani ikisinde de olmuyor.
Acaba multiplayer'da mı olmuyor?
Aa. Çünkü o ismi mavi yazıyor Linking Book'un. O ne demek?
Ya zaten hep farklı renk oluyordu. Normal kitap rengi değil de.
Hmm. Yok. Hmm. Ne bileyim, normal itemler beyaz renkte yazılıyor ya isimler.
İşte normalde farklı zaten hep Linking Book.
Ha. Hmm. Bilmiyorum, multiplayer de çalışmıyor bence o zaman.
Biz wikisine bak, yazar.
Ha bir dakika, notlarda. Hmm. Üç.
Hı, dışarıda bir şey var. Tüt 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 tüt.
Evet, bir dakika.
Ben de aynı sesleri yapıyorum tabii ki.
Aa, hmm.
Yok, ben evi yaptım.
Bilmiyorum. Olmuyor yani. Bilmiyorum, notlarında öyle bir şey de göremedim. Hani multiplayer'da çalışmıyor gibi.
Bir çıkıyorum server'dan, şimdi dene.
Nasıl yani, ne alaka?
Ha, hani dene.
Ne alaka, server gene olmuyor.
Dene bir dene. Hmm.
Bir daha deneyeyim. Yok bir dakika, bir de şeyimde yani olmuyor ya.
Geliyorum ben.
Sen dene bir de. Belki ben op değilimdir. Craft edemiyorum.
Vay. Ben de op değilim de yani.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Onunla alakası olacağını düşünmüyorum ama crafting'in. Seni bekliyorum Emre, hadi gel.
Nether evini işaretleyeyim.
Hı hı hı. Şimdi biz bugün Nether'a gitme amacımız neydi? Lav getirmek oradan.
Lav çekecektik.
Lav çekecektik. O lavı ne için kullanacaktık?
Ee, elektrik, enerji, bilimum şeyler. Yani lavdan her türlü elektrik enerji falan üretiliyor ya.
Yani sınırsız elektrik mi oluyor?
Ya sınırsız değil yani, çok kolay.
Hmm. İyi. Bir ara sınırsız elektrik vardı ya.
Ya onu keşfedişim benim.
Bir de şey vardı. Suyu kullanıp eskiden bir tane vardı. Su, su geçiyordu. Su geçtikçe su üretiyordu falan kendi kendine. Sen onu biliyor musun?
Ama o yavaştı diye hatırlıyorum.
Ya yavaştı ama sınırsızdı hani bit yani şey devamlı üretiyordu böyle bedava.
O benim sistemim hani aynı anda kaç yüz makine çalıştırıyordu yani.
Seninki karmaşıktı. Emre seni yukarıda bekliyorum, çok sıkıldım.
Tamam, geliyorum. Ben portala geldim.
Hı. Sana kitap vereyim dur. Dım dı dım dı dı. Oba. Hı, olmuyor galiba. Hop yap kendini.
Hmm.
Bu motorlar niye çalışmıyor? Motorları çalıştırayım mı?
Gerek yok ki.
Bilmem, bir şeyler var ki fırınlarda çalışmıyor ama. Fırınlarda demir var mesela, çalışmıyor. Makineler niye ç-
Ya şu missing texture için İngilizce yapın dediler ya.
Evet.
İngilizce yaptım. Aynen. Ha, tabii o kadar. Bir videoyu durdurup geleceğiz.
Tam, tam başla.
Evet arkadaşlar. E, tarifi değişmiş biz oynamayalı.
Aynen.
Uğraştıracaklar illa.
Değil, zorlaşmış mı?
Can sen ağaç kesiyor musun?
Aha, ağaç kesiyorum ben.
Tamam.
Ağaç her zaman gerek.
Şunu yapayım. Hmm. Powered furnace. Bir dur ya.
Ne yapmak gerekiyordu önce? Ink ne diye neydi adı?
Mixer.
Hı, o neyden yapılıyor? Bottle falan mı dedin?
Battle matıl basit yani, şey değil.
Ee, ondan sonra ne? Ona ne eklemek gerekiyor?
Ya şimdi bir şeyler yapacağız, bir dakika bir aklıma gelsin. Çok hani biliyorsun konuşurken şey yapamıyorum.
Hmm.
kırk tane Jungle Wood ne zaman geldi la bana?
<laughs> Ben ölmüştüm yani.
Ha doğru.
Ben taşıyorum hep wood.
Fucking you. Ya senin Wood'un yüzünden ben kendim wood alamamışım.
Wood ama hep lazım olan bir materyal.
Şimdi ink mixer'ımızı yaptık hayırlısıyla. Ink mixer'ı nereye koyalım? Hmm.
Mixer nasıl bir alet çok merak ediyorum, hemen geleceğim.
Şimdi buraya ne koyuyorduk?
Alo.
Alo selam.
Gene ben ve bir.
Bak.
Oyun bitti mi data oyunu?
Evet.
Gel tek kite gel.
Geliyorum.
Ne kadar
Ama hamachi mamachi girmen lazım.
hamachi var mı sende?
Var.
E, hamachi'nin varsa sorun yok. Ben sana sen bir tek kit yükle, ben sana hamachi ağını söylerim.
Okey.
Hayır Kenan söyleme, manyak mısın ya?
Ne kadar çok
Skype'tan yaz.
ya söylerim derken onu demek istiyordum.
Ha.
Abi şu an canlı yayında mı?
Canlı değil ama yani.
Ha video çekiyoruz işte.
Şu an canlıyız hani. Üf, çok saçma oldu.
Kenan Genius.
Hı, hı.
Nether Diamond ore bakalım ya.
Onun ha bir dakika, mixer nerede bizim? Oha bu mixer mi?
Oha!
Hı.
Pişirince iki diamond çıkıyor.
Oo.
Men.
Ballıyız o zaman ya.
Furnace'a götür, furnace'a götür, furnace'a götür.
Ballıyız yani, ne diyeyim.
Abi sadece ikiniz mi oynuyorsunuz?
Evet şu an sadece ikimiz varız tek kitle ya.
He.
Emre bunda ne yapıyoruz bu yuvarlak alette?
Şimdi onu anlatacağım ben sana.
Hı, anlat.
Abi Kenan.
Efendim.
Acaba Minecraft şey diyelim S S D'de olsa,
Hı.
Evet.
tek kit şeyde olsa, hard disk'te olsa değişir mi bir şey? Değişmez değil mi?
Yani sorun olmaz herhalde.
Ben bir videoyu durduruyorum.
Ne oldu Emre?
Durduramadım.
Ne oldu?
Durmuyor.
<laughs>
Video durmuyor. Evet arkadaşlar.
Aha tamam. Oha gaz patlıyor.
Bayağı bir action yaşadık. İtemlerimizin hepsini kaybettik falan.
Abi aldım.
Al sen de Emre Emre gel gel şunları al şunu.
Alıyorum ben abi hepsini.
Gel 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 şundan şunu şunu gel gel. Şu önemli şu şu.
Nerede?
Bir şey şurada bir şey var.
Aldınız mı itemleri siz?
Aldık aldık.
Bakıyorum daha var mı?
Ya oradaydı kalanlar.
Abi Kenan dikkat et. Ghost, Ghost attı lan.
Gördüm.
Abi ben çıkıyorum ya.
Abi gelin geri gelin.
İnşallah dur bakıyorum her şeyi aldık mı diye bakıyorum da.
Abi Allah yaklaşıyor, ben gidiyorum Kenan.
Tamam git.
Ay abi ben kaldım burada ya.
Ben de dur. Pickaxe'le kazacağım yukarı. Gel. Neredesin?
Ben çıkarım hacı ya, gel. Heh.
Gel gel kazıyorum yukarı doğru.
Ne action yaşadınız be.
Şu an Ghost. Abi şu şarkıyı kapatmamışım ya. Ay abi şarkıyı kapatırken öleceğim ya.
<laughs> Ya abi.
Ölme ölme. Abi gelsene, yanıyorsun.
Ay yanıyorum lan.
Hadi. Oğlum çık yukarı, yol yaptım.
Tamam çık. Abi dur.
Beyler neredesiniz? Gelin buraya.
Geliyorum geliyorum. Hah, giriyorum şu ben eve. Dur.
Aa gaz!
Ben şuradan bir gireyim. Şu kapıyı kapat.
İki tane var galiba ya.
Şu kapıyı kapatın da hacı, bir daha içeri zombiler mombiler girmesin.
Bir dakika ben Ghast'ı öldüreceğim.
Emre. Abi <laughs>
Ve öldür, çık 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 çık. Girdi merkez.
Tamam tamam. Ben girdim, ben evdeyim. Emre senin eşyaları şey yapıyorum, bir chest'e koyacağım.
Tamam.
Ha, boş chest var.
ben ona koyuyorum.
Zırhın. Sonra sabır benimdi. Şu pickaxe herhalde senin. Şu book falan. Ee, başka.
Şu armorlar kimin bilmiyorum ama kafalığım yok bir tek benim.
Ha, kafalık koydum.
Ha. Bir de iron kılıcım.
Hmm. Hı, tamam onu da koydum.
Ben bir yemek avlayıp geliyorum hacı ya. Bir şeyler yemek bulayım.
Tamam ben.
Tamam bunlar şimdilik burada dursun. Şunun yarısı lazım sadece. Kova. Tamam ya dursun. Zaten şey
Sen?
Hı.
hallederiz.
Şimdi bir dakika. Epic şeyime devam ediyorum ben.
Sen?
E sen ne yap? Sen diamondları mı buldun?
Hı? Ne diamond? Sen bana iki tane verdiğini ben kullandım bir tek. İki tane verdin hani.
Abi quarry yapıyorum deme vallahi sinirlenirim.
Ay query değil. Ama zaten iki tane sekiz tane oldu.
Doğru.
Kenan.
Aslında gidip onlardan daha arayalım.
O sorun. Evet tamam. Efendim.
Abi annen evde mi?
Niye bunu sordun?
Abi anne.
<laughs>
Abi annem arayacak da o yüzden.
Ha, bilmiyorum ya. Şu anda video, videodayız ya bir de.
Ha, abi, abi pardon. Ah, haber verseniz oğlum.
<laughs> Videoda olduğumuzu bilmiyor musun? İşte Fails of the Week. İşte ne kadar birbirimize yakınsın, yakınız görüyorsunuz.
Abi bu arada yanlış anlaşılmasın. Benim annem onun annesini arayacak yani. Yanlışlık olmasın.
Tabii canım.
Şimdi heh, assembly table'ı koydum.
Abi furniture nerede ya?
Oh be. Ee, bunu nasıl alıyorum ben?
Assembly table falan iyi bir yere gitmiyor
He.
Emre.
galiba.
He, buna enerji require oluyor.
Emre.
Bakayım sen ne yaptın sen ha?
Dur dur bir şey yok.
Ya abi bunun hiçbir işimiz yok şu an onunla.
Ha bozuldu bir de bu şimdi.
Abi Kenan.
Ay.
Abi.
Abi ay wrench de alıyorsun işte burada her şeyi.
<laughs>
Üzülmeyin.
Çok üzüldüm.
Neyse haydan gelen huya gitti resmen.
Ya öf.
Hani kolay diamond geldi. Kenan hepsini harcadı.
Hepsi değil, daha var da.
Bir tane.
Bir tane değil.
Kaç tane var?
Üç tane var.
Oo.
Hmm.
Ya üf, Nether şeyinden bulmamız lazım. Nether'da bir tane diamond, burada sekiz tane diamond'a dönüyor.
Tamam hacı, bir dakika yemek atayım mı size?
Beyler bence Nether'a yardırıyoruz, diamond bulalım.
Şimdi videonun kaçıncı dakikasındayız Emre bir de.
Abi yemek iste.
Bir de öyle bir şey var.
Yemek.
Ben bir bakıp geliyorum. Durmuyor video.
Hadi ben de zombi pigmenler geliyor.
Evet geldim. Şimdi Nether'da
Gelsinler, sorun yok, kaçarız.
Bir tane geliyor.
sistem kurmak yerine biraz action'lı şeyler yapalım dedik. Bu kapıyı kim açık bıraktı?
Evet. En son kim geçtiyse o yani.
Abi, abi şu Ghast'in tövbe estağfurullah.
Aha magma küp buldum la. Gel magma. Aa magma sekiyor. Yani şey böyle yaylanıyor.
Hacı hep öyleydi.
Yok, multiplayer'de olmuyordu o.
Hacı ben Ghast'le kapışıyorum ya.
Bayağıdır oluyor.
Öyle mi?
Yeah.
Eskiden olmuyordu ya.
Come on. Abi Ghast'i öldürem... Bir dakika şunu bir öldürmeye yaklaşmıyor ki. Neyse ben en iyisi kaçayım şundan. Abi siz nereye gittiniz ya?
Beyler hede-, hedefimizi unutmuyoruz, tamam mı?
Ya fuck, dağılalım zaten.
Sadece ben bir zombi pick bir pickaxe yapıp geliyorum.
Diamond. Yap yap.
Ben başka yoldan gideceğim ya. Söyle.
Şimdi arkadaşlar Nether'daki bir tane diamond bizim oraya çevirince sekiz tane diamond yapıyor. Niye?
Bayağı... Aha! Nether Fortress buldum.
Nerede? Ben, ben sana yakındım Emre, dur bakayım.
Dur bakayım.
Ha gördüm seni.
Şu an gidiyorum oraya doğru.
Dur dur seni görüyorum, geliyorum peşinden.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir diamond sekiz şey ediyorsa, hani buradaki bir diamond, iron falan ne oluyor?
Nedir? Evet. O da öyledir. O da sekiz.
Abi dur şimdi şunları da kazalım o zaman.
Tamam, aslında çok O P nedir burada?
Yani.
Redstone ne oluyor falan.
Don don.
Ne pickaxe'im gitti ya.
Ya bu arada bir şey mi? Diamond nasıl, nasıl bir şeye benziyor? Normal mi?
Böyle altıgen mavi.
Böyle. Ama bizde altıgen onda.
Ay abi ben ya, abi yanlış yerden girdim dur.
Ken ben burayı işaretliyorum.
İşaretle işaretle. Ben de Nether wart arayacağım. Ya çok karanlık bende ya. Video settings brightness full'de bir de.
Ben de karanlık değil.
Torch var mı sende?
Ben de karanlık değil ki.
Ne bileyim böyle renkler çok hoşuma gitmedi.
Abi Ghost hala burada ya. Allah Allah. Ne vazgeçmezmişsin ya. Neyse.
Şu gravel mı şunlar?
Ben,
Emre ne yaptın? Oha. <laughs> Bayağı bir yani. Herhalde buradan daha gidemiyoruz. Başka bir yöne bakacağız.
abi ben sağa doğru gidiyorum ha evden. Haberiniz olsun da.
Ya nereye gidersen git Kenan Blaze Blaze buldum ben.
Hmm. Emre bu videoyu burada bitirsen aslında.
Şu Allah. Niye ki? Oğlum daha yirmi dakika olmadı.
Çok uzamadı mı?
Yo.
Hmm, ne bileyim. Aa şey Nether Wart buldum.
Oğlum dört tane şey skeleton buldum la.
Abi ya yine
Wither.
ben yine Ghast'i buldum acı ya ben yine.
Wither. <laughs> Ben de nedir şey Nether Wart'ları aldım.
Hacı ben
Şu Kenan gel şu Nether skeleton bilmem nesini öldürelim. Öyle bitireyim videoyu.
Hı. Ha videoda değil miyiz şu an?
lan
Videodayız.
Ha. <laughs> Şu an
hacı var ya. Abi bir şey mavi mi diamond?
Evet.
evet.
Abi, abi ben o zaman bayağı buldum.
Hmm, bayağı bulmam.
Hayır. Tin olmasın.
Tin diye bir şey de var.
Nedir le, let ore diyor. Yani.
Hı. Yok hayır. Bildiğimiz diamond mavisi.
Ha o zaman tamam. Ben dedim çok aha.
Emre neredesin sen?
Nether Fortress'ın çatısındayım.
Hmm.
Ben yine öleceğim ya.
Abi bir dakika. Aa assembly table'ım duruyor benim.
Hı.
Gitmemiş demek ki. Tamam tamam sorun yok.
İyi.
Sevindim ya.
Hı.
Silver ore ne oluyor acaba? Onlardan da şey yapabiliyor muyuz?
Gümüş ya. Çatısına çıktım ben.
Onlardan zırh falan.
Sen neredesin?
Ben burada kapışıyorum Wither'la.
Ha!
Ha,
Wither öldü ama bir şey olmadı.
Abi yine yolu kaybettim.
kafası düşmedi mi?
Hayır! Aşağı düştü.
Aa gördüm seni.
İnsanlar toplu mesaj atıyorlar ve ben buna sinir oluyorum.
Abi o Skype'tan toplu mesaj atma olayı yani çok saçma.
Ben şu an Skype'ımdaki herkesi silmeyi ciddi ciddi düşünüyorum hani.
Yani gerçekten tanımadığın insanlar dışında.
Ah!
Çünkü abi o toplu konuşmaya katma olayı denilir ya.
Abi yani. Hayır ilgilenmiyorum. Server'ın reklamını yapıyorsan daha da girmeyeceğim. Yani zaten girmeyecektim.
Aynen. Aynen. Bir de öyle hani spam yapıyorlar ya böyle arda arda mesaj deli gibi hani kesin girerim hani sanki.
Yani server'ın öyle şey yapamazsın yani.
Neyse şu an gidelim eve bitirelim videoyu.
Büyütemezsin. Dur dur.
Aa nedir var?
Şu Nether Wart'ları da alayım.
Abi şu guest evi patlatacak ya.
Cobblestone'un olduğu için patlatamıyor.
Hah güzel. Abi ben
Emre çıkış nerede?
abi siz neredesiniz?
Bir kale nedir kalesi?
Ha.
E mesela te- şeyin yeri portalın orayı işaretledin mi?
Evet şurası iki yüz metre.
Hmm, iyi ya.
Ya valla ben mağara gibi bir yer buldum ama bir girsem mi girmesem mi işte tereddüt.
Gel şuradan çıkalım.
Hmm, Nether'daki şeyler güzel olmuş yalnız madenler falan.
Abi ok ya. Allah!
Ne oldu?
Blaze. Çık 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 çık.
Bakayım. Blaze spawner var mı acaba? Neyse.
Onları sonra bilmem ne Rift mi ne öyle şeyler vardı ya hani kendi spawnlarımızı yapıyorduk.
Ha, taşıyabiliyor muyduk?
Onlar.
<laughs> Of çok heyecanlı oldu o atlayış.
Hı hı.
Of şu gazlar falan nedir, çok kötü bir yer.
Hadi gaz, hadi dalaşalım.
Ya Emre ölüyorum ya.
Oba.
Abi gold buldum abi, sakin olun.
Oba. Oba. Ay öldüm.
Ay ölüyor. Ah! Emre gidelim artık.
Oba. Neyse artık vuramıyor bile beni. Fu. Baba baba headshot.
Emre gidelim.
Olmadı.
Emre gidelim.
Nereden gideceğiz?
Bilmem sen işaretledim dedin ya portalı.
Şurada ama işte hani gaz var önümüzde.
Aşağı. Ha, kılıçla vuralım.
Ama gitti.
Siz Ghast'ın orada mısınız hacı?
Aşağıda mı? Hacı bir sürü gaz var ya.
Abi ne bileyim, bir tanesi ateş ediyor ama siz oradasınız, ben sizi alayım isterseniz.
Ya şu an çılgın bir yerdeyiz biz.
Aşağıda mı portal Emre?
Hacı ben...
Ee, birazcık aşağıda ama o kadar da aşağıda değil.
Ay aman.
Ha, atlayacağız aşağı yani.
Hayır.
Nasıl yani?
Gravel!
O oluyor mu o taktik?
Hayır.
Ha, tamam o zaman.
As as as.
Of çok korkuyorum.
Eskiden öyle bir şey vardı sanki ya.
Zannetmiyorum ya. Op olurdu. Her yerden atlardın.
Ha ama doğru, Gravel entity olduğu için düşerken zaten hani.
Hı hı.
Ghast bana döndü ya.
İçinden geçiyorsun.
Ama denediğimizi hatırlıyorum.
Abi, abi ben iki Ghast'la kapışıyormuşum lan.
Ee, ha- denemişizdir mutlaka. <laughs>
Dur bak abi, bir tanesi çok yakınlaştı, öldüreceğim onu. Hadi. Ölmedi ya.
Hiç diamond yok.
Emre çıkalım diyorum sana.
Ha ev.
Evet.
Ama nasıl gideceğiz oraya?
Ay ben sizi buldum ya, dur dur.
Ya hacı zaten görüyoruz seni.
Abi aa ben sizi görüyorum lan.
Hacı biz de seni görüyoruz ama.
Ha.
Abi dur ben ay ay vurdu beni ya, dur.
Hay!
Oh, of çok yakından geçti.
Aynen benim de. Şuradan inelim Kenan gel.
Ay dur.
İnşallah bunlar bize dalmazlar. Teşekkürler. Thank you, thank you. Şöyle. Ee, olmadı.
Şuradan mı iniyoruz?
Abi çok zombi pigman var haberiniz olsun.
Aa!
Ben indim.
Gazda kılıçla vuran adam.
Ben indim aşağı, evet.
Abi çok zombi pigman var, koşun.
<clears throat> Geliyoruz geliyoruz.
Kenan bu ne? Aha!
Ne oldu?
Onlara fire.
Diamond mı?
Evet. Çık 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 kaç.
Nerede? Heh. O senin peşinden geliyorlar.
Pigmen migmen var çok.
Abi bir sürü ghast var lan.
Emre bütün zombiler senin peşinde.
Abi Despicable buraya doğru koş.
Farkındayım Kenan. Tamam koşuyorum.
Despicable.
Abi ben arkanı kollayacağım, koş. Abi ben düştüm ya.
<laughs>
Lan. Abi öbür ghast vuruyor ya.
Ev. Ev. Ev.
Eve girin.
Ha, ölüyorum lan.
Gir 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 gir. Neredesin oğlum?
Abi biri yardım etsin,
Ben
Oğlum
gözünüzü seveyim.
dünyaya...
az önce yanımızdaydın.
Abi dur, öbür ghast ilk, ilk, bir tanesi vurdu ghast'ın ya. Üf, dur yanıyor.
Tam geldim gel çabuk koş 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 koş.
Bizim generator hangisi? Bizim generator'ımız var mı ki ya? Öbür evde miydi?
Hayır. Yok.
Ha?
Acı elektriğimiz yok ki bizim.
Ben de gold buldum ya bayağı.
Hmm, tamam. Ben elektrik yapacağım o zaman.
Bir dakika videoyu bir bitirebilir miyim?
Evet.
Çok düzensiz ve uzun olan bir videodan sonra hadi bay bay.
Ya.
Aynen, çok hani düzensiz.
Durmuyor.